Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün internetten sipariş ettiğim rotor elime ulaştı ve bunu tamirciye gidip taktıracağız. Sizlerin de böyle bir fikri varsa diye de bu videoyu kayıt altına alıyorum. Umarım keyifli bir video olur. Şimdi ise paket açımına geçelim. Şimdi şuradan rotor açalım. Bunu sarı siteden sipariş ettim. Temiz görünüyordu bayağı. Arkadaşlar güzelce paketlemiş zaten. Parçaları burada. Şuralarda biraz yanık gibi şeyler var. Bunlar zımparayla geçer. Shimano'nun R T altmış yedi modeli. Diğeri de bu şekilde. Şimdi parçalarını açalım. Bunları takmak için e, bisikletin rotor anahtarı var. Rotor anahtarıyla beraber açılması lazım. Şimdi evimde şöyle bir ince bir zımpara var. Şu karartıları zımparalamak istiyorum. Öyle götürüp taktıracağım. Şuralarda karartılar var. Bunları zımparayla götürdükten sonra bisiklete monte edeceğiz. Bu şekilde. Şuradakiler hep çıktı. Buradaki rotorumuz da bu şekilde. Şuralarda ufaktan sararma var.
Bu da bu şekildeydi. Evet. Şimdi kızımızı dışarıya çıkartalım. Buna ne olmuş ya? Küflenmiş. Neyse bunu koyalım. Tekerlerinde hava yok. Önce bir tekerlerinde hava vuralım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Evet. Şimdi şu tekerlerin icabına bakalım. Bu sene yaz biraz geç geldiği için tekerlerin havası iyice inmiş. Nereden baksanız yedi sekiz aydır bisiklete binmiyoruz.
üç dört kere daha bassam yeter herhalde. Tamam, yeter. Bu da tamam. Buraya nereden girdi ya? Sibop kapağı taşlarının arasına girdi. Ha. Lan gel şuraya. Tamamdır. Hı. <clears throat> Bisikletin üzerinde bulunan rotorlar şu şekilde. Ha. Arkasında çanta var ama bu da bu şekilde. Bunlar da sararmış. Evet arkadaşlar, bisikletin rotorlarını değiştirdik. Biraz uğraştık. Çoğu bisikletçide bu rotor anahtarı yoktu. O yüzden bayağı bir yol kat ettik. Bisikletin üzerinde rotorlar bu şekilde duruyor. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım videomuz güzel olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served.